Merhaba yarışsever arkadaşlar. 2 Aralık İstanbul Altılısı'yla karşınızdayım. İkinci altılıdan bahsedeceğim sizlere. 5. koşu Yavuz Gülerce koşusuyla start alıyor altılı ganyan. İkinci altılı ganyan arkadaşlar. Burada kısa vade 8, 3 yaş taraflar 1500 kumda sentetikte start alıyor. Burada ilk size önereceğim safkan, daha doğrusu benim tekim 2 numaralı Tunç Siper arkadaşlar. Ben bu safkanı tek tutuyorum. Ben yanına at yazmayacağım. Benim bankom. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin veya yıkmak isteyen varsa. Ben tek atacağım arkadaşlar. Ben bu safkanın bugün geçileceğine inanmıyorum. Son koşusunda Hatay 5.si sonlarda çok rahat bir şekilde gelip 5. oldu. Bu gruba baktığımızda grup çok uygun ve bu safkanın bugün geçileceğine inanmıyorum ve Kadir Tokaçoğlu özellikle bu safkan için ısrarla biniyor ve ben kazanmasını da bekliyorum. Bu safkan ileride adından sıkça bahsettireceğini düşünüyorum. 2 numaralı Tunç Siperi benim bankom. Gelelim 6. koşuya. 6. koşu Yozgatlı bir koşusu arkadaşlar. Kısa vade 6. 1400 metre kumda 4 yaş taraflar start alıyor. Burada ilk atım 1 numaralı Arabian Prens. İkinci atım 10 numaralı Ayder Ağası. Özellikle bu safkana dikkat edin. Bu safkan bir Kaysbert yavrusu, çok seri bir safkan ve ben bugün bu safkanın çok etkili olmasını bekliyorum. Özellikle en sonuncu atlardan biri. Dikkat edin arkadaşlar. 10 numaralı Ayder Ağası bugün kuponlarınızda yerini alsın. Yoksa burada kuponunuz düşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra 9 numaralı Subike. Daha sonra 6 numaralı Aylis ve 5 numaralı Yetim Ali, 2 numaralı Cömertoğlu şeklinde sıraladım. Ben bu sıralama ile geçeceğim. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ama ben bu şekilde bu gruba yeterli olacağını düşünüyorum. Daha büyük eğer ki şablon arayanlar için 2 numaralı Atar Damar Turbo Şilen yavrusu ama o orijin hakkını vermiyor arkadaşlar. Ben o yüzden o 2 numaralı Atar Damar'ı en sonlarda tutuyorum. Bilginiz olsun. Gelelim 7. koşuya. 7. koşu Ribella koşusu. Handikap 21. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumda start alıyor. Burada arkadaşlar benim ilk atım 2 numaralı Avcar Kızı. Çünkü bugün yanında kaçan bir safkan yok. Bu safkan bugün çok etkili olur. Daha sonra 1 numaralı Blanchard ve 5 numaralı Aragona. Aragona Victor Hugo Karatutkum yavrusu. Çok güçlü bir orijin. Dikkat edin. Bu üç safkan buraya yeterli. Daha atarsanız eğer ki hafif kilo indiriminden yararlanmasını düşündüğüm 9 numaralı Heva olabilir. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Ama 1, 2 ve 5 numaralı safkanlar burayı kapatır. Daha büyük şablonda 9 numaralı Heva.
Arkadaşlar 8. koşu İstanbul'un Kurtuluşu koşusu. Kısa vade 9. 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kumda start alıyor. Burada Gökyüzü büyük favori. Yalnız Gökyüzü sürdürek önde kaçan bir safkan. Ege'nin Aslanı sürdürek önde kaçan bir safkan. Arkadaşlar Ekürler, Mavra ve Sülünbike bazen önlerde gidebiliyor. Bu safkanlar hepsi önde kaçacağını düşündüğüm için bugün Gökyüzü'nün geçilmesini bekliyorum. Ve hayatının son yarışına çıkan Gümbür Gümbür bugün jübilesini yapıyor. Gümbür Gümbür Halis Karataş'ta start alıyor ve Yaşlı Kurt bugün kardeşlerinin yanında, çoğu kardeşi bu yarışta ve yarışın en şanslılarından bir tanesi bugün. Arkadaşlar benim burada ilk atım Halis Karataş'la son startını kazanarak elveda etmek isteyecek olan Gümbür Gümbür benim birinci atım. 1 numaralı Egeberk Ahmet Çelik'le benim ikinci atım. Özellikle bu yarışın çok süratli gideceğini düşündüğüm için 1 ve 4 bugün çok şanslılar arkadaşlar. Daha sonra 5 numaralı Mavra ve 8 numaralı Gökyüzü şeklinde sıraladım. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu 4 safkanın arasında geçmesini bekliyorum. 4 numaralı Gümbür Gümbür, 1 numaralı Egeberk, 5 numaralı Mavra, 8 numaralı Gökyüzü şeklinde sıralıyorum arkadaşlar. Sizler değerlendirin. Gelelim 9. koşuya. Levana koşusu. Şartlı bir dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar bu yarış diğer şartlı birlerden daha zor bir yarış. 3 numaralı First Smile favori. %34, %35 gibi favori hem de. Yalnız ben tek atmayacağım. Bu safkanı tek önerenler var. Ben bu safkanı ikinci planda tutuyorum aslında. 8 numaralı Miss Defne benim birinci atım. 3 numaralı First Smile benim ikinci atım. 7 numaralı Miss Belgrad üçüncü atım arkadaşlar. Ve 10 numaralı Red Apple. Çok güzel çalışmaları var, dikkat edin. Benim dördüncü atım. Bu 4 safkan arasında geçmesini bekliyorum bu yarışın. Dikkat edin. Daha büyük eğer ki şablon arayanlar için de 2 numaralı Çiğdem Rüzgarı ve 5 numaralı Laramina şeklinde sıralarım. Ama özellikle 8 numara çok güzel çalışmaları var. 8, 3, 7 ve 10 numara burada öncelikli atlarım arkadaşlar. Dikkat edin. Bu 4 safkan çok şanslı. Daha sonra atı ararsanız siz tuttuğunuz atları ekleyin. Evet, gelelim son ayağa. Son ayakta arkadaşlar sizlere 3 at önereceğim. Hepsini detaylı bir şekilde inceledim. Şartlı 4 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kumda start alıyor. Burada 3 tane atı çok şanslı görüyorum. Burada ilk atım 4 numaralı Wolf Polat.
İkinci atım 1 numaralı Heart of the King ve son atımda 6 numaralı Mystic Star. Dikkat edin arkadaşlar, son yarışı 1200 kumu 11 gibi, sentetikte 11 gibi bir dereceyle üçüncülüğü var ve gerçekten çok akışlı bir yarışı vardı o yarış. Ve bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. Büyük şablon eğer ki oynayacak olanlar için de 2 numara ve 3 numaralı safkanları öneririm. Etiyopyalı ve Cihangir'i öneririm arkadaşlar. 4, 1, 6 buraya normal şartlarda yeterli. Daha büyük şablon oynayan arkadaşlarla içinde 2 numaralı Etiyopyalı ve 3 numaralı Cihangir şeklinde sıraladım. Arkadaşlar benim İstanbul tahminim, yorumlarım bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Bana destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ve herkese çok çok şimdiden teşekkürler ediyorum. Ve umarım bugün herkesin istediği gibi atlar kazanır arkadaşlar. Görüşmek üzere.